Kim dedim? Ne?
Ayrıldım.
Adam geldi.
İnmiş lan aşağı. Allah silah yok burada.
Benim yanımda robot var. Abi. Efendim?
Yankı. Yankı geliyor sana.
Min
Help.
Evet.
Tam alamadın ya.
M
Konuşmadılar herhalde. Bunu oku. Hadi.
M Ra Ram Min U
Bir bomba atar bir şey bulamadım ya.
Cinneti Na İnne
Pezevenk pis kurup.
Sünne Mür
Çatıya çıkarız her türlü ya.
Min Rabbi Kelem
Bak eve girdi o.
Ali
Kaldır sen pala. Ha, atla. Atla kaldır, biz sana saldırtmayız. Bu adam burada bak, buggy ile geldi. Çatısına bırakayım seni. Gerek kalmadı sana.
I'm recalling a teammate.
Helikopter. Helikopter. Sercan içeri geç. Sercan içeri geç.
Thanks.
Kapı ağzında. Tamam. Sol sol. Gördüm. Pala içeri gir. Pala içeri gir. Ateş et ona. Tamam, darladığımızı görüyor en azından. Arkamızdan sıkıyor. Pala arkamızdan sıkıyor, içeride kal. Oo, patlayacağız ha. Bayağı sıktılar. Biraz daha önüne. Koşu yoluna. Helikopter almaya gidecek o. İnecek şimdi. Helikoptere atla. Şundan loot mut alalım. Loot alalım. Tamam. İşte o yüzden loot al. Tamam. Tamam gördüm. Helikoptere bindi. Binemedi. Geri kaçtı. Binanın içinde. Aşağıda yerde binanın içinde. Sıkıyor bunu.
Şimdi şöyle yapacağım. Adamı gördüm. Havalanıyorum, havalanıyorum. Biliyorum biliyorum havalanıyorum. Açısı vardı. Onun bize açısı vardı ya. Onu kaybetmek için gitti.
Marked a vehicle.
Alalım. Şöyle.
Watch out!
Tamam. Atıyor bak, gördüm.
Ayağım kaymış. Beyaz kırmızı.
Buradan girmiyor. Şuraya in sen, çatıya in. Bu kadar basit. Salak yeme geldi. Allah tank. Helikopter helikopter gel gel gel. Devam et. Havaya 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 havala. Devret bana.
Anne
Alamadım, mermi yok. Devret bana. Tamam. Tamam.
durun. Oraya da gel. Anne. Boş yer var mı?
Their vehicle is smoking!
Tepesinde gezinmeye çalışıyorum. Tutamasınlar, tutamasın diye.
Ama, ama beraber.
Bitti. İnelim bunu da lootlayalım.
Dur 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 dur. Dur sağ.
Vallahi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok benim.
Yok önemli değil.
Gel gidelim diğerlerini lootlayalım. Hiçbir şeyim yok benim. Kaç lan kaç.
Help!
Kaçamadım. Kilitlenmesi var adam. Haberin olsun. Helikopterdekilerin kilitlenmesi var kanka, haberin olsun. Atladı tam altımızda. Tam altımızda atladı. Asıl bombacı olan o. Kulübeye girdi galiba.
Watch out! Marked a location.
Watch out!
Kanka şimdi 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 şimdi. Bitti onun işi. Helikopter nereye gitti?
I need consumables.
Çok uzak o ya.
Ben bu tarafa doğru geliyorum.
Aşağıda helikopterin. Helikopterini patlat ya. Hareket edemezsin.
Çıktı ya.
Alırız. Az önceki adamdan alırız. Evet çıkmış. Dönüm dönüm. Evet. R P G alalım mı bunun adamından? Bunun adamı öldü. Tamam. Kulübenin içinde, kulübenin içinde.
O başkan.
Efendim.
Haydi güzel.
Başkan senin bize doğru gelmen lazım. Biz sana doğru geleceğiz de. Yusuf'un loot'u da ben aldım.
Size doğru geliyorum ben.
Benzin falan var bunda. Hmm. Bana bana kilitlenmiyor bunlar hayret. R P G'leri yok herhalde. Geldim. Al al.
Bu tarafta adamlar var.
Aa, gelme gelme buraya, gelme buraya. Geliyoruz. Geliyoruz kanka, geldik. Yapıştır. Aa, tamam vurdum onu. Atladım atladım. Çatıdayım. Çatıda değilim. Adamın kucağına düşüyorum. Vur şunu. Çok iyi. Allah. Gördüm gördüm. Kastı acayip. Aşırı kastı.
Abi başkan sallayın.
Hadi beyler. Hadi beyler.
Şehzade yapıştır. Koşuyorlar, koşuyorlar. Koşuyorlar, koşuyorlar. Tamam, o bitti.
Ulan bak.
Biz, biz vurulduk. Tamir basın. Tamam. Girdim girdim. Onunla işim yok. Şehzade. Şehzade sen yüzüyor bak ya. Burada. Başkan devredeceğim şehzade.
Ana devlet başkan.
Devrettim, can basıyorum. Sol arka. Vurduk. Bittiler abi. Atla atla. Başka biri kilitlendi sanki bize. Abi benim canım yok da atladım. Uzaktan kilitleniyorlar. Helikopterin de canı yok. Aynen. Oo süper.
Şeyde var. Siyah da var.
Siyah var burada. Alacağız onları ya.
I got some.
Altımızda tank. Hemen burada bak. Hemen burada bak altımızda. Sağlığı tutmadı. Çok kilitleniyorlar beyler. Beyler atlayın. Atlayın beyler. Atlayın. Dayanılacak gibi değil. Çok kilitleniyorlar.
Adamlar önünde yapmayın. Adamlar önünde.
Çok kalabalık. Çok. Tank. Tank geliyor. Tank geliyor. Kaçın tanktan, göstermeyin.
Their vehicle is smoking.
Siyah'ı ben yolladım. Ben yolladım. Hiçbir şey olmasa oyalanırlar diye.
Help!
Bu başkan. Sizin orada. Sizin orada.
Allah kahretsin bunları.
Help!
Uzaktakiler var. Geldim başkan, geldim. Canları yok onların. Başkan hemen canını bas.
Thank you.
Sağdan açalım Emin. Emin sağdan açalım kanka. En sağdan açalım. Sesini alalım. Bunlar buraya odaklı.
Hayda, burası nereden çıktı? Tepe var, tepe var.
Help!
Abi Allah'ın cezalarına bak ya. Sisin içinden beni nasıl vuruyor ya? Sisi tarıyor.
Help!
Abi o adamda bir şey var.
Allah'ın belası.
Firing sounds detected.
Kaldır kaldır. Abi sisin içinden bizi nasıl görüyor ya?
Watch out! Our vehicle is smoking! Marked a location.
Ya senin ben ebeni koşturayım ya. Sisin içinde sanki nasıl görüyorsun? R P G atıyor sise doğru. Emin şurada.
Marked a location.
Ben öldüm.
Thank you.
Ölüyorum. Şehzade koşabilecek mi? Can basmadan.
Başkanım hemen can bas.
Ee, Ben muhtemelen öldüm. üç, iki, bir. Biraz sol yap Şehzade.
Ben seni, ben seni öldürmem başkanım.
Canım yok. He, canım yok.
Son anda yakaladım.
Thank you.
Uzaklaş, uzaklaş buradan. İkimizi birden baymasın. O adamda bir bok var.
Help!
Allah'ın cezasına bak ya. Abi onda bir şey var ya.
Tamam ben cover'a geçtim başkan. Hayır. U- Emin başkan, Uğur başkan.
Allah kahretsin. Siz ev mi bakıyor? Ev bakıyorsa sıçtık. Kanka Şehzade'yi tutuyorum, geleceğim hemen. Yalnız biz ev tarafına gidelim. Bunlar son takım. Ben Emine koşuyorum.
Thank you.
Tamam başkan. Hiç yok yalnız.
Alacağım. Ben Emine koşuyorum. Alacağım seni, alacağım. Bana oynuyorlardır. Oy. Kanka hemen canını bas. Birliğe gideceğiz.
Watch out!
Aynen. Şehzade sağ alttan gir kanka. Bayağı alttan gir. Gidiyorum ben, arabaya gidiyorum direkt.
Thank you.
Can doldurayım. Toros var burada. Toros'u alacağım. Red Zone. Evet. Red Zone verdi.
Ben Renzong'u verdim.
Tamam, arabayı alıp kaçıyorum ben.
Watch out!
Başka çarem yok. Alan geldi.
Emin gel.
Help!
Gel kanka.
Ulan şerefsiz ya.
Çabuk gel, çabuk gel.
Siz devam edin bak.
Neredesin? Arkandayım, gel. Gel. Alan dışı.
Yani burası iyiyiz.
Alanda burası ya, durdu. Canını fulle. Adamlar görme var. Görme var bunlarda. Bir şey var abi. Sistem bile vurdu beni.
İntikam alalım başkan.
Tank mı geliyor oraya? Eğimin arkasında mı o? O geri açıldı biliyor musun? Sisledi orayı geri. Tarayacağız. Tamam, hazır hazır. Sprey hazır. Oo, sola açılmış. Sisi fake atmış kanka. Üç kişiler kanka. Üç üç. Aynen. Sağ nasıl düşmüyor ya? Evet. Aa, iki headshot. Nasıl düşmedi?
Aman aman.
Abi iki headshot'a düşmedi adam.
Aman düşme başkan.
Alanı bize verdi ya. Alanı bize verdi. Biz alacağız bu oyunu hadi. Onlar alana koştu. Abi kitim yok. Kanka bırak gösterme. Bırak gösterme.
Dediler geliyorlar.
Mecbur gelecekler. Sağ kolla solu kollayacağım.
Gösterme gösterme vur başkan. Çıktı.
Kanka sol bitti. Bekle, acele etme. Reload'dayım. Alan yine bizde, rahat ol.
Watch out!
Nasıl ya? Biliyorum da nasıl yani? Of çok iyiydi be.
Oo.
Oo. Oo. <laughs> Uhu, çok iyi. Aynen, aynen spreyi bastım ona. Bir de var ya sonu. Çok keyif aldığım maçlardan biri oldu. Çok iyi maçtı. Şehzade'yi kaybetmeyeydik iyiydi o.